Hepinize selam arkadaşlar, ben Maulicious ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok farklı bir mod tanıtım videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir bilgisayar modu inceleyeceğiz. Minecraft tarihindeki gelmiş geçmiş muhte-, en muhteşem bilgisayar modu bu arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza hızlı bir geçiş yapalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar modumuzda e, şöyle göstereyim. Bu tür itemler ekliyor. Bunları yapılışını ben size e, zip olarak vereceğim. İndirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. E, şöyle söyleyeyim. E, üç, altı, dokuz, dokuz, dokuz ne yapar? on sekiz tane item ekliyor arkadaşlar. Bunlar yazılar hariç, bu yazıların parçaları. Şurada da arkadaşlar yapılışlarını da göstereyim size hemen. Burada bilgisayar yapılışı. Burada yaz modem, koltuk ve yaz, yazıcı ve U S B. Bunların arkadaşlar rengini değişmek için şuradaki kemik tozu falan var ya, onları değiştireceksiniz. Bir de bunları bağlamak için kablo. Onun yapımı da bu şekilde. Şimdi hemen bir geçelim. Şimdi bize iki tane öncelikle ben şuradan bir kablo alayım. Bu şekilde bir stack de geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım. Tamam, iki tane yeterli olacaktır. Şimdi hemen bir game, game mode'dan çıkalım. Aa doğru, bir dakika, bu şeyde yok değil mi? bir on iki ikide olduğu için. Ah. Arkadaşlar şimdi bilgisayarlarımız ilk koyduğunuzda bu şekilde olacak, oluşacak büyük ihtimalle. Şimdi bunları açmak için shift'e basıyorsunuz, sağ tık. Shift sağ tık, shift sağ tık, shift'e basılı tuttuktan sonra sağ tık yaparsanız açılacaktır. Normal bir şekilde tıklarsanız açılmaz kesinlikle. Hatta şöyle de göstereyim, gördüğünüz gibi ayaktayım şu an, bakın. Şöyle göstereyim. Eğiliyorsunuz, açıyorsunuz. Eğiliyorsunuz, açıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bunların çoğu rengi var. İstediğiniz her renk var nereden baksanız. Yani bakın üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı tane renk seçeneğimiz var. Şöyle bir bakalım. Şimdi bunlar böyle olmadığı için ben bunları bilerek böyle koydum. Deneme amaçlı daha iyi olacak. Şimdi, şimdi bilgisayarımızı bir açalım. Şunları bir kapatalım. Ya da kalsın ya, önemli değil. Neyse. Şimdi bilgisayarımızda şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu an internetimiz bağlı değil ama o sorun değil bizim için. Onu kabloyla bağlayacağız biz. İsterseniz kablosuz şekilde de bağlanırsınız. Sorun olmaz. Şimdi burada arkadaşlar bazı e, oyunlarımız falan da yükleyebiliyorsunuz ek olarak isterseniz. Şimdi örneğin ben çizim yapacağım. Onun için ne yapmam lazım? Şunu yüklemem lazım.
Şunu yükleyeceğim. Instant dedim, yükledi. Not da alacağım belki. Not için yükledim. Endermeal dedim, yükledim. Onun dışında bilmem ne GitHub falan filan dedi, yükledim gitti. Her neyse. Buradan arkadaşlar şurada ayarlar kısmı var. Bunu isterseniz şuradan ayarlayabilirsiniz. Benimki şöyle ne olsun? At. Ay. Abi. Şu var ya, at kafasına adını attı bana. Eski YouTuber'lardan. Her neyse. Şimdi bir kere buna sağ tıklıyorsunuz, bir kere buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra bir dakika şuna bir bakayım. Önce bu muydu? Buna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Pardon. Şöyle tıklıyorsunuz. Olmuyor lan. Oğlum bunu ah şöyle aynen. Bunu buna bağlıyorsunuz. Onu da buna bağlıyorsunuz. Yani şu iki üç makineyi de buna bağlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ee, öncelikle yazıyı kullanmayı göstereyim arkadaşlar size. Şimdi bu yazıyı kullanmak için bize biraz kağıt lazım. Onları da hemen alalım. Game mode. Kağıt, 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 kağıtlar da var. Evet. Şimdi buradan kağıdı alayım. Kopyaladım. Şöyle biraz daha fazla ekran olur. Şöyle çifte bastım, ekledim. Normal bir şekilde basarsanız gene olmayacak. Çifte basıp sağa tıklayacaksınız. En fazla altmış dört tane alabiliyor. Onun dışında modemle herhangi bir şey bir alakanız yok arkadaşlar. İsterseniz şöyle sağ tıklarsanız bunu bildiğim kadarıyla şeyini göstermesi lazım. Şöyle mi? Normalde bu kabloların göstermesi lazım ama. Her neyse. Şimdi biz şimdi o zaman bir resim yapmayı göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir tane Pixel Painter açıyorum. New diyorum. otuz iki diyelim. Ee, video. Kırmızıyı aldım. Kalemi aldım. Şöyle bir şöyle bir, bir dakika dur, şöyle yapayım. Tamam. Şöyle oldu mu? Oldu. Bir dakika, olmadı. Biraz daha büyüteceğiz.
Şöyle yapayım. Okey. Bir, bir tane şuraya koyacağım. Okey. Şimdi bunu büyütelim. Şöyle. Genişleteyim biraz daha. Şöyle bir yaptık mı? Okey. Şunu da kapattık şuradan ortadan. Şuraya da ne yazacağız? Tabii ki de abone ol. Şöyle. Abone. Abo. Aa, bir dakika olmadı. Şunu sileceğiz. Beyaz alacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Abone. Abone ol. Olmadı. Abone ol. Olmadı. Oğlum ben niye beceremiyorum? Çok beceriksizim ya. Abone ol. Şöyle yazayım. Ha. Okey. Şöyle yaparsam. Ol. Abone ol. Bakın ne diyor? Abone olun diyor arkadaşlar. Abone olun bir. Bir takip takip bir şeyler yapın işte. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu yazıdan çıkart, direkt çıkartmak isterseniz şuradaki printer kısmına basacaksınız. Öncelikle size tavsiyem kaydetmenizdir. Kaydettikten sonra buraya video yazıyorum mesela. Save diyorum. Kaydettim. Browser dediğimde buradan çıkacaktır. Açtım mesela. Bunu yazıcıya gönderiyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Print diyorsunuz. Bunu kapatabiliriz artık. E S C'ye bastım, çıktım. Yavaş yavaş şu an çıkar yapı üretiyor. Bu arada bunu direkt eşya çerçevesi olmadan da duvara koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar shader pack'imi de eğer severseniz bunun da linkini verebilirim size. Çıktı. Koydum bak. İstediğiniz kadar bundan çıkartabilirsiniz arkadaşlar kağıdınız olduğu sürece. Aa, şöyle yapayım bak. Afiş asalım. Heh, güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bununla. Örneğin küçük bir resim yapmayı deneyelim bu sefer de. Açalım gene. Açtım. on altı olsun bu sefer. Ev yazayım. Ev bir tane normal klasik bir şey yapalım. Şimdi koyu yeşil biraz koyulaştırıp şöyle iyi.
Şöyle yaptık. Okey. Şimdi bana kahverengi lazım. Kahverengi. Şöyle kahverengi yaptım. Altına gri koydum. Şuraya da bir tane elmas koyayım şöyle. Heh, çok güzel oldu. Mükemmel. Şimdi e, yapmamız gereken şu arkadaşlar. E, bunu aldım. Kovaya bastım. Bunu arkasını kapattım. Okey. Sonra kaleme aldım. Şöyle bir güneş çizdim şuraya. Şuralarına da bir şeyler ekleyeyim falan filanla. Güzel oldu. Aynen şöyle olsun işte. Olmadı. Ya dur olmadı. Sade olsun ya. Şöyle kalemi geri aldım. Şunu sil. Tamam. Şurayı bir büyütebilirim o zaman. Ortasını hatta şöyle yapayım. Evet, şöyle güzel oldu gibi geldi. Aynen. Sanırım. Şu şöyle alacağım. Ha. Şurayı kapattım. Şimdi şuradan geri kahverengimizi alıyoruz. Şuradan bir şöyle açık renk bir, pardon, olmadı. Şuradan kahverengimizi olmuyor, yanlış yerden aldık ha. Kahverengi aldık. Bunu şimdi ben biraz açacağım. Şu, şöyle bir şey olsun aynen. Odun rengi olsun. Şöyle küçük bir ev yapalım. Şöyle bir tane hop geri ver. Kaçırmayayım. Ş- şöyle. Çatısı olsun. Şöyle küçük bir ev yapalım şuraya. Şurayı sildim. Burayı beyaz yaptım. Burası ev oldu şimdi. Ee, bir tane daha ağaç yapalım hatta buraya da. Şöyle küçük bir ağaç yapalım. Hah, şöyle. Ona da koyu renk bir şey kullanalım. Şöyle. Şöyle bir şey yaptık. Okey. Buraya da yok, öyle bir şey, şöyle yapacağız. Bir dakika. Şuraya da bak. Abone olun diyor arkadaşlar. Bir abonenizi alırım bak hala. Şöyle. Ah, tuba oldu, tamam. Okey. <laughs> İngilizce yazdık sonra. Kaydettik tekrardan. Buna da ev adını verip buraya kaydediyoruz. Aynı sonra browser. Ondan sonra şuradan evi seçip open diyoruz. Yazdırıyoruz. Printer'ı seçiyoruz. Yazdır. Ondan dışında bir şey yok.
Çıksın bu. Ben de diğer özelliklerini göstereyim o sırada arkadaşlar. Bunları genellikle pek bir şey kullanamıyorsunuz ama gene de bir deneyelim. Mesela Google'ya git bakayım. Büyük ihtimalle bu çalışmıyor şu an. Bunu yapmamışlar büyük ihtimalle. Ama yakında çalışır umarım. Buradan Ender Mail yapabilirsiniz. Örneğin bir şey falan filan register dedim. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne falan filan falan filan yazdım. Gönder. Bu arada notu kullanabilirsiniz. Notta herhangi bir sorun yok. Mesela merhaba ben Maulicious. Abone olun yoksa gece sizi yerim. Yani çok güzel oldu. Mesaj yazalım buna da şu şekilde save diyelim. Buraya save yapıp kaydedelim. Bunu buradan zaten direkt gözüküyor arkadaşlar. İsterseniz kapatıp tekrar şuradan açıp buradan gene aynı şekilde gözükecektir büyük ihtimalle sizde. Burada arkadaşlar şuradan da dosyalarımıza erişebilirsiniz. Burada gerekli bilgiler var. Root'tan falan filan falan bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar U S B'lerimiz var. Şuradan hemen gidip bir U S B alıp geleyim. Hatta dur lan, game mode'dayım zaten. Niye gidiyorum ki? Şimdi bir de U S B'mizi göstereyim arkadaşlar. U S B'me geldim. Buradan herhangi bir U S B alabilirsiniz. Hepsi aynısında çalışıyor zaten, bir farkı yok. Sadece renkleri farklı. Ben şuradan siyah al, siyah bir tane U S B'mi aldım. Ondan sonra bir game mode'dan çıktım. Öyle göstereyim size. Şuraya bak, tam şu giriş yerine sağ tıklayacaksınız ayaktayken. Shift yok bu sefer. Shift'te alacaksınız diye biliyorum. Yok, Shift'te de almıyormuşuz. Normal ayakta. Bunu ayakta takıyorsunuz, ayakta çıkartıyorsunuz. Bunu da şu şekilde aktarabilirsiniz. Şöyle. Ee, nerede dosyalar? Bir dakika. Nerede bunlar? Tamam. Flash drive. Panoyu kopyaladınız. Root'a geldim. Home dedim. Evi kopyaladım. Şu. Dur, yanlış oldu. Şuradan kopyalıyorum şu iki kağıda basıp. Ondan sonra flash drive'a geçip buraya yapıştırıyorum ve bunu da artık. Bunu istediğiniz bilgisayarda kullanabilirsiniz. Onu da göstereyim hemen. Mesela şunu kullanalım. Kahverengiye geçelim. Tak bunu. E, zaten aynı sıfır oldu bu da zaten. Şuradan root dedim. Flash drive açtım da zaten çıkacak burada. Yani herhangi bir fark yok. Bunu kapatabilirim. Şimdi gidip öbür resmimize bakalım. Gel bakayım. Şimdi şuraya da biraz açayım.
Şöyle göstereyim. Bence gayet şık bir tasarım oldu. Bunlar otuz iki çarpı oldu. Bu on altı oldu. Yani normal Minecraft şu bloklarından oldu da herhangi bir sıkıntı olmayacağından eminim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.